Güzel insan, yakını daha net görebilmek için bir tane antrenman anlatacağım. Çok basit, e, omzumuz rahat olsun, boynumuz dik olsun. Gözlerimizi saatin on iki yönünde yukarı doğru dikelim. Ama bu gözlerimizi yukarı çevirdiğimizde görebileceğimiz en uzak noktaya bakmaya çalışalım. Sonra saat üç yönünde, sonra saat altı, sonra dokuz, sonra tekrar on iki yönüne gözlerimizi en uzak noktaya bakacak şekilde bakarak getirelim. Bu turu en az on tekrar şeklinde yapalım. Daha sonra, e, aynı hareketleri tersten yapalım. on ikiye bakalım. Saat on iki yönünde en yukarı görebileceğimiz en uzak noktaya bakalım. dokuz yönüne bakalım. altı yönüne, üç yönüne, tekrar on iki yönüne. on tekrar da bu yönde yaparak, e, çalışmamızı bitirelim. Televizyon izlerken, müzik dinlerken, arabada seyahat ederken bu hareketleri yaparsanız, aksatmadan yaparsanız görüş açınızın, yakını görme açınızın daha da arttığını göreceksiniz. E, şifa olması niyetiyle.